Arkadaşlar merhaba. Bugün İzmir Alsancak Kıbrıs Şehitlerine açılan CandyZoo Shop'tayız. Ee, bu şekilde girişi olan bir yer. Evet, görüyorsunuz. yüz gramı altmış dokuz lira olan bu şekerlemelerin hepsi bin iki yüz çeşit şekerleme olduğunu söylüyorlar. Bunların ana şubesi İstanbul Kadıköy'de. Böyle güzel renkli bir yer açılmış. Kesinlikle tavsiye ederim. Jelibonların tadı çok güzel, şekerlemelerin tadı çok güzel. Bu şekilde poşetlerinizi alıyorsunuz ve böyle kürekler veriyorlar size. Tek tek seçtiğiniz, dilediğinizi alıyorsunuz. En son kasada tartıp fiyatını ödüyorsunuz. Böyle birçok çeşit var. Ben kız arkadaşımla beraber bu şekilde tercihlerimi yaptım. Böyle uzun olanlar var. Bunların tadı çok lezzetliydi. Dışı hafiften tuzlumsu, ekşimtırak. Bunlar da Dubai çikolataları. Meşhur Dubai çikolatası burada da var. altı yüz doksan dokuz lira. Hiç sıra yok önünde. İstediğiniz şekilde alabilirsiniz. Bunlar da çok egzotik içecekleri var. Bunların da fiyatları gördüğünüz gibi şu şekilde yazılmış. İnanılmaz.